Rammus'u başta düşürdüğün zaman bir daha toplayamıyor bu arada. Oğlum adam ağzıma sıçtır etti ya.
<laughs>
Ulan mülayim.
Kanka gidiyor, red gidiyor. Ha.
Çek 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 onu içeri çek. Heh. Ya ulan mülayim.
Kanka olmuyor ya.
Kanka oynama artık ya.
Oynama ya.
Size mi soracağım amına?
Gün ışıyor.
İbne herif, canıma bak.
Ben size diyorum mu ama Leon oynamayın diye.
Canıma bak. Senin yüzünden.
Oğlum sana bir zarar yok ki.
Samir oynamayın diye.
Sana bir zarar yok ki bunun.
Ee.
Ne e? <laughs> Allah oğlum kendine e diyor.
Ee sonuç?
Çakoya laf yapmayın lan s*** ben.
Ben kaydı açtım mı?
Atlar kaç.
Açmışım. Unutuyorum bazen.
Bana katıl.
Ne yapıyorsun lan? Deli.
Asıl bu ne yapıyor?
De senin yüzünden.
Geliyorum bu arada. üç levelim.
Nasıl geliyor?
İki olacağız. Bekle, iki olduktan sonra gelseydin. O, bunlar nasıl bizden önce iki oldu lan?
Farm kes.
Biz X kaçırdık değil mi biz?
Kanka burayı tutam demişler adamlar ama. Güneycim galiba orası bunlar beş dakika. Daha oyun başı amına.
Saflarını dağıtacağım.
Biz X kaçırdık değil mi bu lavuğa fazla yardım edelim diye. Öndeki üçlüyü kaçırdık aynen.
Evet evet.
Tamam ben hazırım. Eyvah ulan, alacağım alacağım onu da alacağım.
Oğlum büyük farm alsaydın ya.
Vurma ama. Büyüyü hiç vurma.
Güneşin seçilmişi.
Geçiyor mu?
A D C'ye döndüm. Attım tuşturu. Çok çok kötü bir bitkinlik. Ben çıktım, canım yok.
Nasıl olacaktı hocam?
Çok iyi. Yaka yakalarsam keser misin?
Başlatacağım fight'a sokayım mı? Başlatacağım fight'a sokayım ya.
Kanka bitkinliği çok geç attın. Adam
Nasıl geç attım? Bu adamın dibine anca girdim oğlum.
Adam W ile kaçtı, öyle attın ya, o yüzden. Tamam çık çık çıkalım.
Oğlum sen adamı E ile atladığında ben neredeydim biliyor musun?
Gelecek sefere en azından bir çizik at.
Tamam çıkalım ya. Base'de istiyorsan.
Ya yok dur dur.
Oğlum benim yüz yetmiş canım var.
Yenik düş.
Adam üç tane vursa öleceğim.
Tamam geri dur ya. X P kaçırma oğlum şimdilik. Niye base atıyorsun?
Dur şunu, şunu alayım.
Ölme.
Ya biliyordum böyle bir şey olacağını.
Dur diyoruz, geri dur diyoruz. Şu farmı alam diyorsun ya. Aga ciddi misin ya?
Yapışıyorum.
Hayır ya dur.
Güneşin seçilmişi.
Yapıştım.
Oğlum dur diyorum ya. Niye durmuyorsun ya?
Yetmedi.
Aga niye böyle şeyler yapıyorsun Berat? Al, al kesti.
Keserdik lan ama.
Nah kestik amına ya. Vallahi sinirim bozmaya başladı artık ha.
Geliyorum.
Aga hiçbir şey dinlemiyorsun ya. Niye böyle yapıyorsun?
Beklesene. Tristan'ı bana.
Ben de öldüm işte.
Kaçtı adam kanka.
Nasıl kaçtı oğlum?
Nice.
Vallahi kaçtı ama.
Neyse aga neyse.
Hayatı korumak için.
Lan şuna vur bir şey yap.
Vuruyorum kanka.
Sen tutuştur atmadın mı Tristana'ya?
Şurum yok ki.
Yokmuş.
Çocuğuna bak oğlum, bu nasıl çar? Dal dört seviyesin, belki adam oynamayı denersin.
Aa atlayamadı.
Aha. Ananın sıçrını bitkinliğini s*** her şey duruyor ya.
Kalk ve dövüş.
Tristan
Aldım ben onu. Artık öl o çocuğu, artık öl. Kanka.
Gel şunu da kes.
Ön saflar.
daha yeni aldım.
Bana yardımda kal.
Bir manam yoktu. Şunları yiyen bari. Tamam sen alırsın. Aha geldi. Geliyor.
Kanka.
Geldim ben de geldim.
Biliyorum böyle bir şey olacağını.
Paramparça olacaklar.
Manam yok.
Size yürüyorum.
Çok kötü bir bomba.
Kaçarsa atlarsa arkasındayım.
Berat.
Tut Berat onu.
Kanka manam yok manam, ne yapayım?
Tamam tamam.
Kanka mananı s- yanımda dursan zaten alacağız onu.
Lan nerede durdum ben a**ayım? Ben başka yerde miydim?
En azından bir çizik at.
Bakmayın lan buraya.
L B ile yürüyoruz bak, bizi takipleyin. Kanka çok erken girdiniz.
Güneşin ışığını.
Adama vurman lazım ama.
Ulti varken nereye vurayım kanka, baksana şuna. Vurdum zaten.
Geldik. Berat oyna bize doğru.
Geliyordum Berat'ı kaç kaç ya.
Gün ışığı.
Lane'i ittir ittir böyle bırakma.
Turist'te dört kill var. Beni kesmiş dört kere.
Gel.
Hadi gel.
Ben de buradayım. Beni görmüyorlar.
Görüyor şu an.
Bir Berat.
Girdim.
Seni koruyacağım.
Ben arkada şeydeyim.
Bunun ölmesi lazım şu anda. Öl artık ya.
Öldü öldü öldü.
Va Şakoya kaldı ya.
Saldım bunu.
Gelecek sefer
<clears throat> Shutdown vardı ya, öbürünü salsan daha iyiydi. Burada.
Arkalarındayım. Oynarsanız oynarım.
Girdim.
cesedimi çiğnemeleri lazım.
Basmasa bari.
Çok güzel. Bırak ultiden çık.
Sal bana. Sal bana. Geldim ona. Aga geldim diyorum ya. Ben vurmuştum en son.
Ka- Kanka kuleye ölecekti zaten adam koşuyordu.
Kuleye ölse de bana gelecekti o. Tamam. En son, en son ben vurmuştum kanka.
Hayır, benim W vurduydu.
Senin W daha patlamadı bile.
<laughs>
Ya agacım. Şu an kıssam haklıyım ama bak.
Şu an kızsa haklısın.
Haklısın, ben de bir şey demiyorum zaten.
Sal, sal dedik o kadar ama. Neyi?
Tek başına kesemez bu arada ulti basmadan.
Nasıl kesemem ya?
Keser ya.
Can götte kalır ama.
İki item bitirmişim.
He.
Nasıl bitiremeyeceğim?
Kanka canın götte kalır, çarpı da erken vurmak zorunda kalırsın.
Daima doğar.
Ha Berat. Oyunu tek sen biliyorsun ama.
He, aynen kanka, bir tek sen biliyorsun oyunu.
Gel.
Hayır. Bütün her şeyi biliyormuş gibi davranma artık oğlum. Tamam. Biz de bir şeyler biliyoruz.
Tamam biz de bir şeyler biliyoruz. Sen de her şeyi biliyormuş gibi davranma.
Senin konuşmandan başlıyor zaten bu problemler.
Asıl senin konuşmandan başlıyor.
Çal çal.
Çal çal. Sıkıntı yok.
Yardım etsen oğlum. Ya Berat sıkıştırdın bizi burada ya.
Nasıl yardım edeyim oğlum?
Daima
Ben gidiyorum.
L B. Size de hasar attırayım ama gelin. Ece de burada mı?
Seni oynarız bu arada. Tam genç güçsüz şu an.
Benim her şeyim var.
Ama Taric de orada.
Tarık çıktı gitti.
Arkasındayım, arkanızdayım ben de.
güneşin şanına hizmet.
Aa ultimi bozdu. Bende o. Tristana nerede? Ah alamadım.
Ultiledim onu.
Kesin Tristana. Bu bende. Aa,
Kanka karar ver. O bende, bu bende.
kesin oğlum zaten hepsini ama.
<laughs>
Ne oluyor lan? Altı yaptım.
Mo bak.
Ulti ne? Allah kahretmesin seni.
Aga benden bu kadar, ne yapayım?
Paramparça olacaklar.
Eksler griye döndü lan. Bende sarı yanmıyor artık. Taric var, ulti var.
Aa üç kişilermiş kanka, onları görmedim.
De ultisi var Taric'in.
Ya bu ultim niye hep bozuluyor benim ya?
Stun yiyin, yediğin için.
Ondan biliyoruz oğlum ya. Ciddi olamazsın sen ya. Bir daha açarım. Sal beni.
Jax geldi. Aa, bak bak.
Lan mal herif bana niye atıyor?
Salak üstüne atıyor adamı.
<laughs>
E, Baran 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 gel.
Rammus kapat.
Ne yapıyorsunuz burada?
Aga insan yardım eder ya L B.
Oy lan senin ben. Lan senin ben. Gördünüz değil mi onu?
Ben görmedim ne olduğunu. E ile girdin Tristan ittirdi mi?
Ben Evet. <laughs> Her şeyi bozuyor amına koyayım ultimi ya.
<laughs>
Ulti açmışım.
Kanka karşı takım full, full bozuyor full.
Allah s**tir ya.
Cesedimi çiğnemeleri lazım.
Maç bizde ya. Kötü başladık, iyi topladık.
Rammus'u Rammus'a bak Rammus'a.
Aha aha. Ne yapalım?
Kanka o çocuk yaklaşıyorsa ölür. Sen sıkıntı yapma.
Güneşin şanını hisset.
Ama yaklaşmamayı tercih ediyor. Tarık'a bak çalacağım diye sıçratıyor amına.
Çalarım tabii. üçte üç attı amına.
Adam A D C oğlum.
Oyun bitti. <laughs> Ne alakası var şimdi?
A D C'yim oğlum ben güçlüyüm.
<laughs> Adı A D carry olmasıyla ne alakası var? Çalmak için sıçrattı diyorum ben.
Kill. Kill için her şeyi yapar oğlum A D C.
Çek oğlum. Ah, sanlayın lan şunu. Aga ben kendimi dövüyorum adama vurarak. Lan bitirme lan, bitirme lan.
Ne bitirmeyeceğim ya?
Lan bitirmesene.
Ne bitirmeyeceğim ya?
Lan bitirme lan. Lan bitirme dur.
Baba hadi bitirmiyorum. Aa farm.
Oğlum.
Mülayim vurdu bu arada.
Ya harbi şerefsizsin ya.
Mülayim. Mülayim vurdu bu arada.
Bırak ya. Reportluyoruz bu piç, tamam mı? <laughs>
Mela, mülayim vurdu diyor kanka, bu kadarcık canı bırakmış bak. Şu kadarcık canını bırakmış ama.
Hayır Mülayim vurdu diyor. Ben yandan Leon'u izliyorum. Kılıç da böyle beyze beyze vuruyor. <laughs>